Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Oo, muhabbet koyu. Alıştınız birbirinize mi? Oy, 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 oy. Oy, oy, oy. Oh, oh, oh. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah oğluşuma. Nasıl da cilveli benim oğluşum. Hanımına çok cilve yapıyor bu. Hanımına çok cilve yapıyor. Aman, aman, aman. Bak sen bak. Bak. Bak sen şunun güzelliğine bak. Bak, bak. Bak. Kızım, kızım, kızım. Kızım benim, kızım benim. Aman. Gör kız, gör kız ne yapıyor orada? Gör kız ne yapıyor orada? Ne yapıyor orada? Ne yapıyor orada? Ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor? Ha? Ha? Oy, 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 oy. Of, of, of. Muhabbet güzel ha. Alıştınız birbirinize ha? Alıştınız mı birbirinize kız? Alıştın mı kız fıstık? Alıştın mı? Hadi bak. Oh, oh, oh. Ha. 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 Ha canım, ha canım, ha canım. Ha canım. Hı. Oğluşum, nasıl aran? Nasıl? Fıstığın aran nasıl? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hı.